Evet, B F altıda açık beta'nın son günü bugün. Dolayısıyla hakkını vermek istiyorum. Sonradan girdik oyuna. Sonradan girdiğim oyunlarda da ne kadar hakkını verebilirim bilmiyorum ama deneyeceğiz abicim. İki killimizi aldık. Double killimizi gördük. Şurası düşman kaynıyor belli ki. Güzel. Blind side geldi. Umarım bu sefer squad'ım akıllı bir squad'tır ya. Kardeşim kaldırayım mı seni? Gel. Gel. Gel seni şöyle kenara kenara kuytuya çekeyim. Buraya, bura kafamızı yıkılacak derken içeri girdi babacım. Neyse. Hemen spawn olalım. Squad olarak birinciliğe oturmuşuz bu arada. Şurada ben birini mi gördüm? Ay! <laughs> Hemen arkadan ölmeseydik iyiydi ama binayı patlattık. İçeride de bir düşmanımız vardı. Yukarıdan gelen ölüm dedik ve yine öldük. Payback bu arada, intikamımızı da aldık babacım da. Ortalık fena kızgın, fena curcuna var yine. Yine fena curcuna var babacım. Gel. Abim. Abim sola gitmişsin ya. Arabayı patlatsam belki seni de nakavt ederim dedim ama nasip olmadın bana. Huhuhu, çiçeklerin böceklerin içinden. Hadi bekliyorum. Şurada sağ kanatta birileri var gibiydi haritada. Kaçtınız mı lan pezevenkler? O anneciğim anneciğim şu arabanın arkasında. Aa, selamun aleyküm abim. İkimize de yar olmadı burası. Ben de seni vurdum ama öyle hissettim. Vurdum değil mi? Onu vurdum, ben de vurdum. Kalabalık da orası ya. Harekiri yaptık. Yine birileri karşımıza çıkar mı? Ah be, ah be yavrum. Onom, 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 onom arkadan yedik. Oğlum götümüzü de hiçbir yere dönemiyoruz ya. Güzel kardeşlerim, intikamınızı aldım. Hemen spawnlanmasaydın kaldırırdım seni be kardeşim. Anam sen duruyormuşsun zaten. Gel. Gel abim. Gel abim, seni de şöyle bir uyandırayım anam. Anam ya, anam ya. Şu iyilik ya, iyiliğin sırası değildi be oğlum ya. Deathmatch oynuyoruz zaten. Deathmatch oynuyoruz. Hemen spawn olun, bizi de böyle vicdan azabında bırakmayın oğlum ya. İyilikten maraz doğuyor abicim. Bol bol maraz doğuyor. Baba şöyle sağımda birileri çıkacak gibi olmadı. Ama şurada. Ohohoho! Kafasına kafasına. Bir tane daha gelmedi. Allah kahretsin. Bari bir kill çıkarsaydık oradan. Bu arada frag grenade'e sığınabilirdik orada ya. Orada bir el bombası tükürebilirdim onlara.
Ananı avradını, ananı avradını. Kör kurşunlar, kör kurşunlar hocam. Çok kötü oynadım o sekansı. O sekansı çok kötü oynadım. Ha siktir. Ben genel bu ara çok kötü oynadım bak. Bir sıçtık hocam. Orospu çocuğu, bombana bomba. Ya baba arkadalar, sağımdalar, solumdalar, her yerimdeler ya. Taba basmaktan oyuna odaklanamadık ki şu ara. Uf. Oğlum o ikiliyi biraz geç öldürseydiniz de bana yar olsalardı ya. Arkadan ne güzel katlederdim var ya hepsini. Anam. Düello başladı baba. Oğlum önüme odaklanıyorum, solumdan vuruyorlar. Neyse bu oyun bitti. En azından squad olarak birinci olduk. Ben bir bok yapamadım. İyi başladık ama bok gibi devam ettirdik. Güzel. Uzun süre sonra bir payback, bir kill almak önemliydi. Oğlum burada kimse yok mu? Haritayı da tam bilmeyince böyle aptallıklar oluyor. Neyse. dokuz on dört oğlum rezalet oynadım ya. Rezalet oynadım bir tur daha. Bir tur daha, bir tur daha. Ee, stay with squad. Aynen babacım. Squad'ımla devam etmek istiyorum tabii ki. Umarım onlar da benimle devam etmek istiyordur. Ben şu arada hemen bir sigara yakayım. Ha bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. Oyunu sonradan girdim oğlum. Ben sonradan girdiğim oyunlarda adapte olamıyorum. Beni bilenler biliyor. Neyse. Neyse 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 neyse. Yeni oyuna girdik abi. Bir oyuncunun daha katılması bekleniyor. Yine aynı harita çıktı. Ben aslında filtreden diğer kalan üç haritayı da seçerek random bir şeyler gelmesini istiyordum ama neyse, yine alıştığımız haritadayız. Bu bölümden sonra farklı haritaları da size e, gösteririm artık. Babacım bir dakika. Ha biz tabii oyun modu değişmiş oğlum. Ben filtrelerden oyun modunu da değiştirmişim herhalde. Klasik bir deathmatch dönecek. Ananı avradını, binayı kafamıza yıkacaklar oğlum. Ananı avradını hocam. Hocam bunların Allah'ı yok. Bunların Allah'ı yok. Biz şu binadan bir çıkalım vallahi kafamıza kafamıza yıkılacak bina. Ha siktir ya. Asist oldu. Abicim seni çok geç fark ettim. Hemen spawn olduk yine. Kod usulü hemen spawn oluyoruz. Kardeşimi nerede vurdular?
Abi bak, çok iyi eğim almadım mı dostlar? Sorarım size, çok iyi eğim almadım mı? O herif nasıl ölmedi ya? Yapmayın babacım, o adamın ölmesi lazımdı ya. Amına koyayım, kafamı çıkarmaya korkuyorum ya. Güzel, bombamıza biri öldü. Headshot'ı da bastık. O ne amına koyayım ya. Dayım bekle, sen kaldıracağım seni. Ne acele ediyorsun ya? Ama senin kaldırmanı izin vermem kardeşim. Senin kaldırmanı izin vermem. Ha siktir ya. Kalabalığa düştük. Araya, araya gittik orada. B'nin kontrolünü ele geçir diyor. Hadi bakalım. Amına koyayım ya. Lambadan sekti bombam. Güzel, aldım onu. B'nin kontrolü bizde. Kardeşim ölüme koştun. Abi biri giderdi orada. Pezevenkler var ya, bombayı felaket yapıştırıyor ya. Aa! Arkadan yedik. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Of! Bombayla ölmesi lazımdı onun. Kardeşim, camdaki kardeşim, arkamı kolla kurban olayım. Ha siktir ya, siktir ya, siktir ya. Sigaramı bitiremeden oyun başladı. Hep ondan oldu bu. Güzel. Onun avradını nasıl gördün ya? Nasıl gördün ya? Herif koşu yoluma mermi bıraktı, beni öyle katletti oğlum ya. Yukarıda biri mi var, aşağıda mı yoksa o? Aşağıdaydı muhtemelen ya da kaçtı pezevenk. C'ye doğru gidiyoruz abi. Gidemiyoruz abi. Ay, tam birinin koşu yoluna gidiyordu bak.
Orospu çocuğu. Sola fokuslandıydık, sağdan çıktı. Kardeşim kaç kardeşim, belliydi bu. Belliydi bu. Oğlum beni kaldır kaldır kaldır. Clive'ım. Hadi bir tanem. Sen var ya adamın dibisin oğlum. Adamın dibisin. Amına koyayım, ben buradan gitmem. Tünelde A W P var yaşadık ya. Kardeşim geldim yettim kardeşim. Dayan oğluşum. Aa, istediğimiz gibi kill alamasak da kardeşlerimizi ölüme terk etmiyoruz. Amına koyayım, neredesiniz? Aa! Yersiz yerde şarjör bitmeleri yok mu? Bomba da yok amına koyayım, şuraya fırlatalım. Anam anam anam. Orası ya... Ya baba canım çok azalıyor. Oynayamıyoruz bugün. Ölüm koridoruna geldik. Ama bu sefer biz olduk ölüm. Ölüm biz olduk oğlum. Aha. Hiç. Geber. İt oğlu it. Kaçamadım ya. Orada iki kişilerdi, şarjör yetmeyeceği için kaçtım. Ama canım da yetmedi maalesef. Akıyor yalnız. Conquest modu mu bu? Hangi mod? Amına koyayım. Kankam. Mayday. Mayday, onu da yık. Mayday öldün be Mayday. Yardım beklemiyoruz amına koyayım. Bizim squad gelene kadar zaten. Ah ah ah. Baba squad deathmatch iyiydi ya. Bu tam bir curcuna oldu gerçekten. Güzel. Kankim sağdan atıyorlar. Sağdan at. Amına koyayım ya. Kör oldum. Oğlum. <laughs> Kolpaçino'ya döndük abi. Kill ve öldürme ve ölme sayım birbirine o kadar yakın ki beni fena halde rahatsız ediyor bu durum. Şöyle arda arda bir kill streak yapmamız lazım ya. Şöyle biraz curcunanın olduğu yerden sıyrılalım istedim. Şu yükseltiyi... Aha. Oğlum. Bak o pezevengin bombamı ölmesi la amına koyayım, ne yapıyorum ben? Abi bir ölüyoruz, bir öldürüyoruz, bir öldürüyoruz, bir ölüyoruz. Bu artık bu döngüden bir kurtulalım, kurban olayım ya. Takım olarak da boku yedik zaten. Takım olarak çok kötüyüz. Bak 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 sağdan vurdular beni. Anam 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 anam. Babacım şu an internet hızım da tamam biraz sıkıntılı. Kayda geçerken de sol üstte internet uyarısı vardı. Lakin tabii ki bunlar bahane değil yani. Çok dolandık ya. Direkt E'nin oraya mı gitseydik? Arkacılık yaparım diye biraz fazla dolandım. Yanlış bir strateji oldu. Kimse yok. Abi, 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 abi kurban olayım. Orospu çocuğu.
Çok uzak mesafeydi. Amına koyayım, nereye dönsem arkamdan vuruyorlar ya. Çok sevdiğim bir söz vardı. Nereye dönersen dön, götün arkandadır diye. Bu el, bu oyun onu yaşıyoruz abicim. Bu oyun tam olarak onu yaşıyoruz. Nereye dönersek dönelim arkadan vuruluyoruz oğlum. Tamam. Bir payback daha. A'dayız. A'da burası amına koyayım. Anam. Anam! Bomba yok. Hiçbir bok yok oğlum ya. Güzel. O piç yerde ne arıyor ya? Güzel, onu da vurdum. Vuruldum. on dört on dört. Yine eşitledik sayıyı amına koyayım. Şimdi on beş oldu. on dörde on beş aynen. Hadi oğlum. Hadi oğlum, oyunu bitirmiyoruz burada beyler. Beyler savunuyoruz. A'yı savunuyoruz oğlum. Vatanı korur gibi koruyun. Sisin içinde frag etkili mi? Eski Battlefield'larda değildi. Double geldi orada. Orada double geldi. Adamın içinden geçirdim orada mermiyi. on altıya on altı yine. Amına koyayım bir türlü. Bir türlü öldürme sayımız, killimiz. Arkacılık. Dayım sen kime atıyorsun ya? Gel. Amına koyayım. Aa, o benim de. Kovaladım oğlum o adamı, on metre kovaladım ya. Double gelmedi, double gelmedi. on sekize on yedi hocam. Kill'de öne geçtik. Son düzlükte bastırmaya başladık oğlum. Hadi bir comeback. Hadi bir comeback be. B'yi rushlıyoruz. B'nin amına koymaya geliyoruz hocam. Ay, orada kimse ölmedi. Ananı avradını, bombayı çok kötü attım. Aaaa! <laughs> Kimseyi vuramadım o çocuğuna da. Çok gaza geldim anneciğim. Launcher'lı orada toplu bir katliam yapmaya hazırdım da başaramadık abi.
Vallahi gitti biri. Crusher oldu orada. Orada ekipman ekipman her şeyi dağıldı. Vallahi bir double kill geldi. Aa, yerdelermiş. Yere pusmuş namussuzlar. Abi B'yi almamız lazım. B'yi bırakmıyoruz beyler. Comeback. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Mod çok keyifli. Dayım benim ben. Beni beni Bihterini. Mal gibi gezersen orada ölürsün kankam. Hak ettik. Neyse B bizde şu an. B bizde, vermemek lazım. Verdik amına koyayım. B kaşar oldu abi. B kucaktan kucağa gidiyor. Güzel güzel, orada birini daha aldım. Yattım baba. Yattım, Allah kaldır beni. C'ye gidiyoruz. Hedef değişti, C'ye gidiyoruz. Tamam, C bizde. Bu oyunu çevirirsek var ya, tarih bize felaket yazar oğlum. En ihtiyaç anında bombamın bitmesi peki. Bak onda bomba bitmemiş. O atıyor. <laughs> Bebeğim. Pustum. Gözük, gözük, gözük. Amına koyayım, amına koyayım. Çok çaresizdim babacım. Aa, takımın üçüncüsüyüz. Çok iyi bir comeback geliyordu ya. Çok iyi bir comeback geliyordu ya. altmış sayı oğlum öyle. Aa. Çok iyi oyundu dostlarım. Vallahi çok iyi oyundu. Ya masaya vurmaktan kameram kaydı ya. Öyle gergin, stresli bir oyundu. yirmi ikiye yirmi en azından kill sayısı Death'in üstünde babacım. Asistimiz bayağı var. on iki tane asist bak. En çok asist yapan ben olmuşum ya oyunda. Bizim takımda. Tabii biz bu on iki asisti asist olarak görmüyoruz. Bizden çalınan killer olarak görüyoruz abi. Yani o killer bizden çalınmasa, o asistler de kill'e gelse var ya. Ah ne şampiyon olurmuşuz, ne şampiyon olurmuşuz. İyi toparladık ama. Sonradan iyi toparladık oyunu. Hakkını verdik bence. Eğlendik, en azından eğlendik. Benim kamerada yamulmuş abi. Ee, ben burada Battlefield'ın ikinci bölümünü noktalayayım o zaman. Açık Beta'nın ikinci bölümünü noktalayayım. Üçüncü bölümde gelecek bu arada. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.